Geçen sene iki yüz liraya bir kilo aşurelik buğdaydan iki yüz liraya tam bir set yapan bu sene dört yüz liradan başlıyor.
Bolluğun, bereketin, birliğin simgelerindendir aşure. Muharrem ayı denince de akla ilk gelen şeydir. Kepçeyle dağıtılır, kazanlarda yapılırdı. Peki şimdi porsiyonlar küçülüyor mu? Son gelen zamların ardından bir kase aşure sofralarımıza ne kadar gelecek sizler için araştırdık. Bir aşure yapmak için bize en temel neler lazım?
E, aşure yapmak için olmazsa olmaz biliyorsunuz buğday. Kilogramı yirmi lira. Bir kilo buğdaydan yaptığınızda beşlik bir tencereyi elde edersiniz. Nohutumuz var. Nohutun kilosu seksen lira. İyi bir malzemeden kullanmak istiyorsak. Bakla kilosu elli lira. İyi bir kayısı koymak istersek kilosu iki yüz lira. yüz gram atarsan yirmi lira.
En yüksek kalem o sanırım.
Aynen öyle. Bunların içerisinde ceviz de çok yüksek. Cevizi mesela ben alıp koymadım. Çünkü hava çok sıcak. Ürün de kahroluyor sıcağın içerisinde. Fındığını, incirini koymak istediğinde beşlik bir aşure yapmak istediğimiz zaman iki yüz liraya mal edebiliriz aşağı yukarı.
Yeni nesil artık biraz daha aşureyi daha da az yapmaya başladı çünkü bilmiyorlar. Eski nesile baktığına göre eski nesile eskiden biz burada aşure paketlerine yetişemiyorduk. Bu sene değil artık her sene bir önceki seneyi aratmaya başladı.
yirmi liraya buğday aldık şimdi. Ee, yirmi liraya bunu aldık. yirmi liraya, yüz liraya geçecek herhalde şuradan aldığımız.
Allah'ım ama bizde uygun deme teyzem. Bizde çok uygun.
<laughs> Size uygun.
Tabii canım. Teyzem al burası sende bir kilo buğday.
Her sene yaparım ama bu sene tabii biraz daha bağlı.
Aşure yapıyorum ama tabii her şey arttığı gibi aşurenin maliyeti de artmıştır. Yani bir katı değil üç katı olmuştur. Dağıtırken de herhalde e, herkes ona göre <laughs> dağıtacak bu sefer.
Dağıtmayacağız mı?
Yani yok tabii yine dağıtsınlar ama yani kaseleri küçülecek herhalde bu durumda.
Aşure yapan çok fazla lokasyon yok burada. Ee, İzmir genelinde de yok diye biliyorum. Ee, insanlar evlerinde yapmak biraz meşakkatli bir iş olduğu için buradan gelip paketlerini alıp evlerine götürüp veya işte eşine dostuna dağıtabiliyorlar.